Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Özcan Pehlivanoğlu TV 55'e Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik yazılı bir açıklama gönderdi. CHP Türk siyaseti açısından yeri ve önemi çok büyüktür. Devleti kuran parti olarak değerlendirilir. Bu sebeple Türk siyasetini ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmek isteyenlerin CHP'yi görmezden gelmeleri mümkün değildir ifadelerini kullanan Pehlivanoğlu, bu sebepten dolayı çeşitli tuzaklara dün olduğu gibi bugün de çekilebilir. CHP'lilerin 6 okta olduğu gibi Atatürk'ün çizgisi içinde kalarak kendilerine yönelik oyunları boşa çıkarmaları gerekmektedir dedi. Pehlivanoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Üzülerek ifade etmeliyim ki, CHP her ne kadar Atatürk'ün kurduğu bir parti olmasına rağmen Atatürk'ün çizgisinden çok uzaklaşmıştır. Bunu CHP'yi temsil edenlerin üzerinden görmek mümkündür. Bir örnek vermek gerekirse CHP'li Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Tekin Bingöl'ün mecliste Ermeni soykırımı ile ilgili tavrına veya PKK ile ilgili konularda CHP'nin tavrına bakmakla ne demek istediğimiz anlaşılır.
CHP'nin devleti yönetme yarışından düşürülmek istendiğini söyleyen Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı şu cümleleri kullandı.
Ana muhalefet partisi olma hüviyetini taşıyan CHP'nin başına örülmek istenen bu çorabı yırtıp atması en büyük dileğim. Türk siyasetini CHP'siz düşünemiyorum. Ancak onların da karşılarındaki güçleri iyi tanımaları ve politikalarını ona göre düzenlemeleri gerekiyor. Bence bu konuda biraz hafif kaldılar ve karşı tarafa kozlar veriyorlar. Ancak kabul etmeliyim ki, CHP açısından zor bir süreç.
CHP'ye karşı yürütülen bu politikaların amacının CHP'yi zayıflatmak ve en zayıf anında Türkiye'yi bir baskın seçime götürmek olduğunu iddia eden Pehlivanoğlu şöyle söyledi.
Mevcut iktidar Türkiye'yi yönetmeye devam etmek istiyor. Bu sebeple bu konuda CHP'yi anayasa değişikliğine zorlayarak, Cumhurbaşkanının bundan sonra yapılacak her seçime girmesini sağlayacaklar. Yani seçim Recep Tayyip Erdoğan ve karşısındaki adaylar ile olacak diye düşünüyorum. Davanın bırakıldığı 8 Eylül tarihi de bence anlamlı. Çünkü CHP'nin kuruluş yıldönümü 9 Eylül'dür. Birileri 9 Eylül'den önce CHP'yi bir pazarlık masasına oturtmak istiyor olabilir. Tabii bizimkisi biraz komplo teorisi. Ancak burasının Türkiye olduğu unutulmamalı. En son söyleyeceğim şey ise, demokrasi ve kurallarla bu kadar oynanmamalı, siyasetin araçları olan partilerin üzerine bu kadar gidilmemeli. Türkiye acilen hukukun üstün olduğu bir hukuk devleti olmalıdır.